Milletvekili liste yarışı başladı. Bütün seçimler, seçen ve seçilen için iddialı ve önem arz eder. Ancak Cumhuriyet dönemindeki yapılan seçimlerin en önemlisi ve en iddialısı Mayıs ayında yapılacak olan 2023 seçimleri olacak diyebiliriz. Çünkü bu seçim sistem değişikliği seçimi olacak. Cumhur İttifakı başkanlık sisteminin devam etmesini isterken, Millet İttifakı ise güçlendirilmiş parlamenter sistemin hayata geçirilmesini istiyor. 10 Mart Cuma günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim startını verdi. Ülkemizde 60 milyon seçmen Cumhurbaşkanını ve milletvekillerini seçmek üzere 14 Mayıs 2023 Pazar günü sandık başına gidecek. Samsun'un milletvekili sayısı 9 olup 2018 genel seçimlerinde partilere göre milletvekili dağılımı şöyle olmuştu: Cumhur İttifakı'nda Adalet ve Kalkınma Parti 5, Milliyetçi Hareket Partisi 1, Millet İttifakı'nda Cumhuriyet Halk Partisi 2. 2023 seçimlerinde ittifakların durumunda büyük değişiklikler olurken, milletvekili dağılımı nasıl olacak şimdiden kestirmek çok zor gözüküyor. Samsun'da Cumhur ve Millet İttifakı nasıl bir liste sıralaması gerçekleştirecekler? Ön seçim yapacaklar mı? İttifakların listelerinde ne kadar yeni yüz göreceğiz? Vezirköprü geçmiş genel seçimlerde olduğu gibi, 2023 seçimlerinde de milletvekili sıralamasında hak ettiği yeri alamayacağı endişesi içindeyim. Vezirköprü'den aday adayı olacağı yönünde Adalet ve Kalkınma Partisi'nden başarılı bürokratlarımız Vakıflar Emekli Genel Müdürü Burhan Ersoy, Cumhurbaşkanlığı Mevzuat İnceleme ve Yayın Daire Başkanı ve önceki dönem milletvekili adayı Bekir Keleş, Rekabet Kurumu 2 Başkanı Aslan Narin ve 2018 genel seçimlerinde milletvekili adayı olan Osman Aker'in isimleri öne çıkıyor. Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nden ise, 2015 seçimlerinde Samsun 4. sıra milletvekili adayı İbrahim Yılmaz'ın bu dönemde ismi ön planda. Millet İttifakı'nın Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, DEVA, Gelecek, Saadet ve Demokrat Partilerinden ise Vezirköprü'de herhangi bir isim şimdilik gündemde yok. Komşu ilçe Havza yine şanslı. İYİ Parti'nin Samsun liste başı ve belirleyicisi olması beklenen Grup Başkan Vekili Erhan Usta'ya Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığında Vezirköprü ciddi destek vermişti. Etkinliğinden dolayı listede Vezirköprü'ye pozitif ayrımcılık yapar mı? AK Parti'den 3 dönem başarılı bir şekilde belediye başkanlığı yapan ve isminden çokça söz ettiren Avukat Murat İkiz, Ankara'yı mesken tutarken, ilçe başkanı Kadir Kayan da milletvekilliği için güçlü bir isim. Samsun'un Bafra, Çarşamba ve Havza ilçelerinin her dönem seçilecek sırada milletvekilsiz seçimleri olmuyor.
Her seçimde oy deposu olarak görülen Vezirköprü 2023 seçimlerinde "Biz neden seçilecek bir sırada yokuz" diye sesini yükseltebilecek mi? Vezirköprü'den seçilecek bir sıradan milletvekili göndermek amacıyla Vezirköprü Dernekler Federasyonu VEZDEF, Vezirköprü'de siyasi partilerin ilçe başkanları, meslek odaları ve sivil toplum kuruluşlarının başkanları, muhtarlar ve akil insanların davet edildiği Taşhan'da 11 Mart Cumartesi günü kahvaltı programı düzenleyecek. Samsun'da ve Ankara'da varlığını hissettiremeyen Vezirköprü, Vezdef'in çıkışıyla varlığını ne kadar hissettirecek? Listeler açıklanınca göreceğiz.